Çok değerli Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Sayın Büyükelçi, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Sayın Leffler ve bu sürece katkı sunan çok kıymetli paydaşlarımız, akademisyenlerimiz, kurumumuzun çok değerli çalışanları, yöneticileri ve bugün bizimle beraber olan çok değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz İstanbul Sürdürülebilir Kentsel Ulaşım Planı, kısa adı SUKUP'un ikinci uygulama planı projesinin konferansına, tanıtımına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli bir gün olacak. Çok özel bir buluşma ve bu buluşma aslında birlikte çıktığımız uzun bir yolculuğun duraklarından birisi. Sürdürülebilir bir dünyanın ve geleceğimizin peşinde adil, yaratıcı ve yeşil bir İstanbul hedefimizi gerçekleştirme yolculuğu. 2020-24 İstanbul Büyükşehir Belediyesi Stratejik Planı doğrultusunda hazırlanan Türkiye'nin ilk sürdürülebilir kentsel ulaşım planı bugün sizlerle paylaşılacak. Uzun bir planlama sürecini titizlikle bütün paydaş kurumlar ve arkadaşlarım başarıyla tamamladı. Bugün biliyoruz ki büyük bir dönüşümün eşiğindeyiz. Açıkçası hem heyecanımız hem de enerjimiz bu anlamda kentimiz adına ve iyi bir örnek olma adına çok yoğun. İstanbul'u geleceğe taşımak çok önemli bir sorumluluk. Tam da bu yönüyle bu büyük dönüşüm projesinde heyecan verici uygulamaları hayata geçireceğimiz ve sizlerle paylaşacağımız bir noktaya geldiğimizi bütün hemşerilerimle, bütün ülkemizde ve tabii ki Avrupa'yla paylaşmak bizim için de çok çok anlamlı. Belediyemizce kentimize değer katmak üzere planlanan ve hayata geçirilen raylı sistem hatları, bisiklet ve yaya yolları, tarihi yarımada gibi kentimizin ön vitrini olan çok değerli bir bölgenin, bu merkezi noktanın alanlarını araçlardan arındırmak ve birçok planlanan ulaştırma yatırımlarını stratejik bir çerçeveyle insanlarımızla buluşturmak tam da işte bugün paylaşacak olduğumuz İstanbul Sürdürülebilir Kentsel Ulaşım Planı'nın Zemini üzerine inşa edilmekte. Kısa adı SCOOP olan bu uygulama aşamasında, SCOOP'un uygulama aşamasında eşitlikçi ve kapsayıcı yönetim tavrımız ile yaşanabilir, dayanıklı ve karbonsuz bir şehri İstanbullular ile birlikte yaratacak ve pilot projelerimizle Türkiye ve tüm dünyaya örnek oluşturacak çalışmaları ortaya koyacağız. Biz 16 milyon İstanbullu olarak ve 20 milyona yakın insanı aslında barındıran, yaşatan, mültecisiyle ve diğer unsurlarıyla birlikte bir kentin tabii ki sürece dair sorumluluğu oldukça yüksektir. Avrupa'nın en büyük kentinden bahsediyoruz ve dünyada artık insanların bir arada olmayı ve yaşamayı tercih ettiği şehirler arasında en motive edici ve en önemli merkezlerden birisinden bahsediyoruz. Bu yönüyle İstanbullular toplu taşımayı sadece ekonomik nedenlerle seçmiyor olacak. Bu önemli bir hedef. Hepimiz bireysel araç kullanımını azaltmanın artık vazgeçilmez bir ihtiyaç olduğunun farkında olacağız. Çünkü doğanın, şehrimizin, dünyanın geleceğine bu şekilde katkı sunduğumuzu gerçek veriler üzerinden insanlarımızla paylaşacağız. Bir mahalleden diğerine giderken belki yürüyeceğiz, belki de kilometre uzunluğunu ve güvenliğini her geçen gün arttırdığımız bisiklet yollarını tercih edeceğiz. Bizim kentimizde insanlarımızla yarattığımız değişim ve dönüşümlerde yaşadığımız en önemli problemlerden birisi de var olan bir kısım alışkanlıklardan vazgeçme yönündeki insanlarımızın direnci. Bu direnci kırma noktasında ısrarlı olacağız ve yeni ulaşım araçlarının başta metro olmak üzere bisiklet ya da insanın yaya olarak kat etmesi gereken alanlarda bireysel araç kullanımı noktasındaki bir, ben onun adına tembellik diye tarifliyorum, bundan vazgeçmesi yönünde cazibeli alanları sunmak ve insanlarımızı bu yönde teşvik etmek zorundayız. Çünkü hemen kapısının önünde minibüs arayan ya da hemen kapısının önünde bir otobüs durağı arzulayan bir toplumumuz var. Bunu anlayabiliyorum. Ama artık İstanbul gibi bir şehirde farklı ulaşım araçları için günde binlerce adım atacak sağlıklı bir tasarımı bizim insanlarımıza sunmak ve bunu kabul ettirmekle yükümlüyüz. Aynı yöne giden iki İstanbullu ortak bir taşıtla hareket etmeye alışkanlık haline getirerek aslında İstanbul'un geleceği için çok küçük ama önemli bir adım attığının da bilincinde olacak.
İstanbul Scoop, Türkiye'nin ilk sürdürülebilir kentsel ulaşım planı olmasının yanı sıra bu yaklaşım dünyada ilk defa bu büyüklükte bir kentte de uygulanıyor olması bizim için değerli bir vitrin. Bu anlamda kapsayıcı ve şeffaf olmamız önemli bir ortamı gerektiriyor. Bu planın her adımında hem ilgili paydaşlarımızın bilgi ve desteğine başvuracak hem de vatandaşımızın ihtiyaçlarını öğrenmeye, bu ihtiyaçları karşılayacak projeler üretmeye de azami çaba harcayacağız. Pek yakında Türkiye'de bugüne kadar yapılmış en geniş çaplı ulaşım anketlerinden birini yaparak İstanbulluların evlerine misafir olacak ve birlikte İstanbul'un sürdürülebilir, yeşil, entegre ve karbonsuz ulaşım projelerinde ihtiyaçları saptayıp yöntemlerimizi onların talepleri doğrultusunda belirleyeceğiz. Bu vesileyle tüm sivil toplum kuruluşlarımızı, özel sektörümüzün değerli kurumlarını işbirliğine ve sürdürülebilir geleceğimize katkı yapmaya, böylesi önemli bir projenin bir parçası olmaya davet ediyorum. Ortak akılla yürüttüğümüz bu dinamik süreçte bizimle birlikte yürüyen tekrar tüm ekip arkadaşlarıma, birikimleriyle yolumuzu aydınlatan çok kıymetli akademi dünyasına ve elini taşın altına koyan tüm kamu otoriterlerine, karar vericilere teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye şehirlerinde sürdürülebilir kentsel ulaşımı yaygınlaştırmak için bizlere her türlü desteği veren Avrupa Birliği'ne, ülkemizde bu konuya özel değer atfeden Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na da huzurunuzda ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, sürdürülebilir ulaşımda gerçekleştireceğimiz bu büyük dönüşüm projesiyle İstanbul'umuza dayanıklı bir kent haline gelmesiyle ve eşsiz şehrin tüm zenginliğini daha uzun yıllar gelecek nesillere kuşaktan kuşağa aktarma yönünde atacağımız adımlarla aslında bu kentin geleceği hepimizin elinde. Adil, ekonomik ve çevre dostu bir ulaşımı önceleyen, geleceğini koruma altına almaya kararlı, yeni ulaşım yöntemleri ile yeni yerlere daha güvenli ve kolay gitmeyi hak eden bu şehri tutkuyla seven kadın, çocuk, engelli, herkes bizim yol arkadaşımızdır ve onlarla beraber düşüneceğiz, onlarla beraber kararlar alacağız ve onlarla birlikte bu şehrin geleceğini tasarlayıp bu kentte mutlu ve huzurlu yaşamaya devam edeceğiz. Birlikte Türkiye'miz adına, şehrimiz adına ve bütün Avrupa adına geleceğe yürüyoruz. Çünkü İstanbul'u çok seviyoruz ve İstanbullular çok daha iyi bir yaşamı hak ediyor. Sözümüz bu anlamda her zaman sözdür ve asla bu yoldan vazgeçmeyeceğiz. Yaşanabilir, mutlu, huzurlu, keyifli ve insanlarını önceleyen bir İstanbul için emin adımlarla geleceğe yürüdüğümüzü buradan hemşehrilerimle paylaşmak istiyorum. Böylesi bir programın içinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Katkı sunan bütün kurumlarımıza teşekkür ediyor. Bugünün çok verimli geçmesini de diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, size çok teşekkür ediyoruz. Bugünün anısına bir fotoğraf çekimimiz olacak. Dilerseniz siz